Çaydan gülü de kopardın, dağdan aman aman. Kesti kulun kırılsın, incinmesin yar oğlum, kaderim böyle oğlum.
Dadı, şu gence bak. Geçen gün mesire yerinde görmüştük. Bülbül gibi de sesi var. Gel bak, gel bak, gel.
Bakayım, bakayım. Sahi ayol.
Dadıcığım aklım başımdan gitti. Kim acaba? Hemen öğren bana.
Öğrenmeye lüzum yok ki meşhur İncili Çavuş o.
Yaşa be oğlum, yaşa!
Sen de yaşa baba, yaşa!
Yanındaki de oğlu.
Dadıcığım, Allah içimi biliyor. Ben o gence o günden beri aşık oldum. Ne olur derdime bir çare bul. Çare bul, ne olur.
Ondan kolay ne var ayol? İncili Çavuş Paşa Baba'nın en sevdiği adam.
Ne çıkar bundan?
<laughs> Gel hele, gel, gel sen şöyle bir yat. Yat, yat dediğimi yap. Gel şuraya. Yat bakayım ha şöyle yat yat. Ha. Şimdi beni dinle. Şu andan itibaren sen hastasın. Kara sevdaya tutuldun. Ağzını bıçaklar açmıyor. Ben gidip durumu paşa babana anlatırım. Ondan sonra eğer ben de sizi buluşturmazsam insan diye yaşamam bu dünyada, tamam mı?
Sonra?
Hala sonra diyor ayol. Hiç paşa baban seni kırar mı? Biricik kızının hatırı için İncil'i çağırır, adamın oğluna verir seni.
Bre İncili, namından şanından utanmaz mısın sen?
Aman ağa hazretleri, bir yanlışlık bendeniz bir kere.
Sus bre nabekar! O menhus şarabı içip aliftelerle çengi çanak eylersin ha!
Ben mi?
Sus! Aygonuş'un parasını da vermemişsin.
Haşa!
Yıkın şu herifi! 100 sopa!
Anlamadım, kaç sopa?
200 sopa!
Ağa hazretleri, ya hiç sopa yemedin <laughs> yahut da hesap bilmiyorsun.
Ne? 300 sopa!
400 olsun. <laughs> Bedesten de mal mı arttırıyorsun ya?
Alın aşağı!
Ağlar, etmeyin.
Sonra?
Sonrası bu paşam ağzını bıçaklar açmıyor. İncil'in oğlu da İncil'in oğlu.
Vah benim nazlı kızım!
Ya yemek yok, içmek yok.
Vah benim nazlı kızım!
Yatmak yok, uyumak yok. İncil'in oğlu da İncil'in oğlu.
Ağlama dadı, nedir bunun çaresi?
Bu kara sevdadır paşam. Kızın istediği olmazsa 40 güne varmaz 40 lira karışır yavrucak. <laughs>
Ağzından yel alsın be! Revellah, tez İncil'i çavuşu bulup getirin buraya.
Baş üstüne Paşa Hazretleri.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hadi.
Ya merhamet edin, Kerem buyur. Benim bir suçum yok.
Yakın.
Yapmayın, merhamet edin, yapmayın. Dinleyin beni. Ne olur dinleyin.
Başla.
Afiyet olsun. Eliniz kopsun.
Durun, durun diyorum size utanmaz herifler, durun.
Buyurun ağa hazretleri, buyurun, emredin.
Kafir herif, sen kim oluyorsun da paşamızın göz bebeği İncili'yi dövüyorsun?
Aman efendim, çözün.
Oy. Aman yavaş. Aman. Oo. Aman yavaş. Ay. Aman. Oo.
Bir daha görürsem sana 100 daynak attırırım.
Yo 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 yo. 200 olsun.
Affet İncili Çelebi, beni affet.
Aa, işittim, işittim. Gayet zarif endam, emsalsiz bir nevcivanmış.
Bak hele.
Üstelik de bülbül gibi sesi varmış.
<laughs> Bak hele.
Kılıcı da keskinmiş ha.
Aman devletlum, benim oğlum Yecüc Mecüc takımından bir salaktır.
Hele hele.
<laughs> Sesi de haşa min huzurunuzdan merkebinkine taş çıkartır.
Hele hele.
<laughs> Paşamın kerimeleri benim oğlumu görse dilleri tutulur.
Hele hele.
Ya öyle.
Bana bak İncili, tavazu göstermeye kalkma. Bu iş olacak.
Aman paşam ne haddimize.
Rebiül Evvel'in ilk haftasında düğün icra olacak. İşte bu kadar. Çavuş Efendi'ye bir kese altın ve bir de merkep verin.
Baş üstüne paşa hazretleri. Merkep ne renk olsun çavuş efendi?
Marsık. Marsık rengi olsun.
İlahi Çavuş Efendi. <laughs> Artık <laughs> bu iş oldu.
Yahu bizim oğlan ağırlığınca altın edermiş meğer. <laughs> Çüş eşşoğlu eşek. Benden iyi mi bileceksin evin yolunu? Böyle, hadi oğlum, de oğlum, de, de, de. De.
Çüş, destur. Hey ahbaplar, ne yapıyorsunuz?
İstanbul'un taşı toprağı altın dediler de.
Açan ezelim de çıkaralım dedik ya.
Ya vay andavallılar vay.
Hey, amca ermiş misin sen? Nereden bildin Andaval'dan geldiğimizi?
Bilirim ben. Hadi bırakın toprağı eşelemeyi. Altın orada değil. Buradadır. Bir de buradadır. Okumanız var mı?
Aa, aa.
Peki zanaat? Öyleyse nafile. Gidin dilenin. Başka çare yok. De. De.
Gördünüz mü uşaklar? Şimdi ne edeceğiz ki ha?
Açlıktan öleceğiz.
Niye evlen? Ermiş demedi mi dilenin diye biz de dileniriz.
Aa, ya dedi ya dedi.
Dedi ya.
Ha.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Gidelim ya.